Herkese merhabalar, ben Süleyman Can Şimşek. Eğitim serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Önceki videomuzda break ve continue kavramlarına değinerek ara bir video oluşturmuştum sizler için. Keyifleriniz nasıl, nasıl gidiyor? Eğitim serimiz güzel mi? Bunu yorumlarda belirtirseniz ona göre eğitim serimizi şekillendirmeye çalışırım. Bugün array'lere geçiş yapacağız. Array'ler Türkçe karşılığıyla diziler diye literatürde geçiyor. Dizileri hep beraber öğrenmeye çalışacağız. Çok önemli bir konu. Kesinlikle üzerinde durmamız lazım. Bundan sonraki 1-2 videoda da yine dizilerle, array'lerle haşır neşir olacağız ve onların uygulamalarını yapacağız. Bundan önce neler öğrendiğimizi bu ağır bir konuya girmeden, nispeten ağır, gözünüz korkmasın, girmeden önce bir tekrar edelim. İlk başta değişkenler diyerek yolumuza başladık. Veri nedir, yazılım nedir gibi soruların cevaplarını bulduk. Daha sonra değişkenlere değerler atamayı öğrendik. Koşullu ifadeler, operatörleri öğrendik. Daha sonra döngüleri öğrendik. While döngüsü, for döngüsü ve do while döngüsü gibi 3 tane ana döngümüzü görmüş olduk. Ve bunların kullanımlarını da az çok bir uygulama yaparak görmüş olduk. Bugünse dediğim gibi dizilere geçiş yapacağız. Önce dizi ve array mantığı İngilizcesiyle nedir? Bunu bir konuşalım istiyorum. Bundan önce yaptığımız şey bir tane değişken tanımlayıp o değişkene bir değer atamaktı. Ki bu görece basit bir şey. Çünkü bir değişken var ve bunun tutabileceği bir tane değer var. Farz edelim ki bir tane integer a değişkeni tanımlıyoruz ve biz buna işte 5 sayısını, 10 sayısını neyse herhangi bir tam sayı değer veriyoruz. Ancak biz bir değişkene birden fazla değeri tutabilir miyiz? Bu ne demek oluyor? Şimdi şuraya yazarak anlatayım ki daha iyi anlaşılsın. Örneğin ilk başta biz integer a deyip buna 5 sayısını atıyorduk değil mi? Ben ekranda a yazdırmak istediğim zaman ne göreceğim? 5 sayısını, çünkü a'nın tuttuğu bir değer var ve bu 5 olarak atadık biz bunu. Ekrana a yazdırdığım zaman da 5'i görüyoruz. Bunun her zaman konularımda anlatırken şuna değinmeye çalışıyorum. Arka planda bir işin nasıl çalıştığını bilmek bizim daha iyi kod yazabilmemiz için çok sağlıklı bir iş. Bunu düşünmeye çalıştığımız zaman da bu örnekte şöyle bir düzen var. Siz integer a diye bir değişkeni bu ekranda yazdığınız zaman, programı compile ettiğiniz zaman aslında RAM'inizde, hepimizin bilgisayarında bir RAM var ve RAM'iniz sizin için bir a değişkenine yer ayırıyor ve oradaki değeri bit olarak, byte olarak her neyse tutuyor. Oraya o değeri tutmuş oluyor ve siz yazdırmak istediğiniz zaman da o değeri adresinden buluyor, getiriyor ve size gösteriyor. Şimdi biz bu a değişkenimize sadece bir tam sayı atayabiliyoruz. Ama diyelim ki ben 5 yerine a 10'u da tutsun, 15'i de tutsun, birden fazla değer tutsun istiyorsam bunu nasıl yapacağım? Bunu herhangi bir başına tek bir değişken yapamıyor maalesef. Bunun için en basit tabiriyle işte Dizilerin tanımı budur aslında. Birden fazla değeri tek bir değişkende tutabilmeye yarar diziler. Java'da bu şekilde kullanılır. Ve diziler de diğer anlattığım temellerini anlattığım için diğer anlattığım konularda olduğu gibi neredeyse bütün programlama dillerinde ortaktır. Dizi mantığını çok sık göreceğiz. Bu yüzden iyi bir şekilde anlamaya çalışalım. Peki dizi kullanımı nasıldır? Rehberimizde de gördüğünüz gibi şimdi string tipinde bir değişkenimiz var olabiliyordu. Hatta bunu da yazalım. Stringler neydi? Primitif olmayan, yani temel veri tiplerinden olmayan türetilmiş bir veri tipiydi. Ve nereden türetiliyordu? Char veri tipinden, yani bir karakter veri tipinin dizi haliydi. Aslında bunu o videolarda anlatmaya çalıştım. Çünkü bakın yeri geldi. Daha detaylı anlayacağız umarım bu videoda. Çünkü normalde char dediğimiz zaman char değişkenimiz bir karakter tutuyordu. Örneğin char harf diyelim. Bu eşittir tek çizgiyle gösteriyorduk ve A'yı tutuyordu, değil mi? Ben bir kelime yazdığım zaman bunu string ile ifade ediyordum Java'da. İşte string kelime diyelim eşittir. Çift tırnakla gösteriyorduk Java'da ve içerisine de kelime yazalım. Şimdi ne oluyor? Bu kelime her bir harften oluştuğu için biz harfleri bir araya getirdiğimizde kelimeleri oluşturabiliyoruz. Mantıken düz mantık böyle bir yapımız var. Ama char sadece bir harf tutuyor. Demek ki ben char veri tipindeki değişkenleri bir araya toplarsam string veri tipinde yeni bir değişken elde ediyorum. Burada da ilk videolarımda ne dedim? Char dizisi, yani karakter dizisini oluşturarak siz stringleri yapabiliyorsunuz. Mesela C dilinde, düz bildiğimiz C dilinde string diye bir değişken tipi yok. Java size bunu hazır olarak sunuyor ama C dilinde böyle bir şey yok. C dilinde nasıl kelimeleri yazıyoruz, metinleri ifade ediyoruz? Bunu char veri tipinde diziler oluşturarak yapabiliyoruz. Şimdi bu yüzden aslında dizi mantığını bu örnekten daha net anlamış olmamız lazım. Peki bu kadar soyut anlatma hocam, bize daha basit anlat diyenler için şöyle bir örnek vereyim. Dizi dediğimiz şey aslında matematikteki kümeler gibidir. Kümenin neleri vardır? En önemlisi elemanları vardır. Elemanlar bir araya gelir ve o kümenin parçasını oluşturur, elemanlarını oluşturur. Şimdi bu her bir eleman o kümeyi temsil eder ve o kümenin bir parçasıdır dedik. Diziler de böyle bir uzun şerit düşünün ve o şeritin böyle sırayla elemanları o şeritin içerisine, o kutunun içerisine yerleştirdiğinizi düşünün, tamam mı? İşte şöyle bunu çizerek anlatabilirsem eğer, şöyle bir şeritimiz var ve bunların şöyle kutuları var. Şöyle kötü bir şekilde çiziyorum. Ve burada bakın işte buraya, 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 buradaki odalara ben elemanları yerleştirebilirim. Ve her birinin bir indeksi var aslında: 0, 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Ve bu şekilde gittiğini düşünün, tamam mı? Diyelim ki işte 10 parçalık bir burada dizi oluşturdum ve içerisine elemanları koydum.
Ve bu elemanların her birinin bir adresi var. Bakın biz buna indeks diyoruz. Sıfırıncı indekste, yani bizim Türkçe'de tabir edecek olursak ilk adresimizde, yani ilk elemanımız sıfırıncı indeks oluyor. Daha sonra işte birinci indeks, ikinci indeks, ikinci indeks diyorsak üçüncü elemana karşılık geliyor aslında. Yani array'leri anlatırken bunları bilmemiz gerekiyor en başta. Ve bu şekilde ilerliyor. Peki array'leri biz ne için kullanıyoruz? Birden fazla aynı tipteki, aynı veri tipindeki birden fazla değişkeni, değeri tek bir değişken içerisinde tutmaya yarıyor. En basit tabirle böyle. Bakın şimdi char veri tipinden bir tane dizi oluşturalım ve bunu da string yapalım. Aslında kendimiz string'i baştan oluşturmuş olacağız. Bunu nasıl yapıyoruz? Array'leri gösterirken köşeli parantezleri kullanıyoruz ve artık buna da kelimeler diyeceğim. Kelimeler ifadesini kullanalım. Eşittir. Mesela çift tırnaklı şöyle yapalım. Bunu da kapatalım. Bunun içerisine de şimdi işte K virgül E virgül işte tek tırnakta L, uzun bir kelime seçmeseydik daha iyi olabilirmiş. Kelim son olarak tamam. Şimdi ne oldu? Her bir karakteri, her bir harfi aldım ve bunlar her biri bir karakter. Tek tırnakla temsil ediyorum bunları ve virgülle ayırdım. Süslü parantezler içerisine ben dizimi oluşturmuş oldum aslında. Bunun kullanımı bu şekilde, gözünüz aşina olsun diye kendim de gösteriyorum. Aynısını gelip burada rehberde de aslında gösteriyor. Burada yaptığı şey ne? String cars adını verdiği string tipinde bir array oluşturuyor. Dizi oluşturuyor ve bu dizinin içerisinde de tabii ki ne yerleştirecek? Aynı veri tipinden olması gerekiyor. Yoksa hata alırsınız. Siz gidip de içerisine integer bir şey yazarsanız hata alırsınız. Geliyor string tipindeki bakın araba isimlerini yazıyor. Kullanımı bu şekilde. Süslü parantezlerimi açıyorum. Sonra her bir elemanı virgülle ayırıyorum. Peki ne dedik? İndeksler var dedik. Yani her birinin bir adresi, değeri var dedik. Burada 0. indeksten başlıyor array'ler ve 1, 2 diye gidiyor. Bizim bildiğimiz gibi birden başlamıyor. Biz söylerken işte birinci eleman diyoruz ama o array'deki 0. indekse karşılık geliyor aslında. Bunu unutmayalım, yoksa sık sık hata alabiliriz biz bu kullanım şekline göre. Bu arada bu zamana kadar çok az hatalarla karşılaştık. İşte konsolumuz bize çok az uyarı verdi. Ama bundan sonra gitgide daha fazla uyarılar göreceğiz. Gözünüz korkmasın. Çünkü uyarı bizim için güzel bir şey. Bizi yönlendiriyor. En azından hatamızın ne olduğunu söylüyor. Bazen öyle durumlarla karşılaşabiliyoruz ki uyarı yok ama ortada sonuç yanlış bir hata var. Bunu çözmesi daha da uzun sürüyor.
Şimdi gelelim kendi örneğimize. Biz ne yaptık burada? Char tipinde bir dizi oluşturduk ve adına kelimeler dedik. Ve normalde şurada string ile direkt kelime yazabilmiştim. Çünkü bu arka planda aslında zaten bizim bu uzunca yaptığımız işlemin kısaltılmış haliydi. Kendisi yapıyordu bunu otomatikman. String ne demekti? Char dizisiydi aslında. Ve biz de bunu yaptık. Şimdi ikisini de ekrana yazdıracak olursam ne göreceğim? Şimdi ben direkt buraya gelip kelimeyi yazdırabilirim, değil mi? Bunu gördük zaten daha önce. Ekrana kelimeyi yazdırdığım zaman hemen o string kelime değişkeninin tuttuğu kelimemiz ekrana yazmış oldu. Peki ben gelip bu kelimeler dizisini direkt ekrana yazdırabilir miyim acaba? Geliyorum, kelimeler diyorum. Bakın ne göreceğiz. Program çalışıyor ve yine ekrana aynı sonuç gelmiş oldu. Çünkü bu dizi bize ne ifade ediyordu? Her bir karakter elemanını tutuyordum aslında. Ben bu diziyi ekrana yazdırdığım zaman yine aynı sonucu elde etmiş oldum. Peki biz array'leri nerelerde kullanıyoruz yahut nerelerde kullanmıyoruz? Array'lerin avantajları ve dezavantajları nedir? Şimdi şöyle bir durum var arkadaşlar. Array'leri bu kadar iyi güzel anlattık. Her şey hoş duruyor. Yalnız şöyle bir sıkıntısı var array'lerin. Array'lerde boyutlar sabittir. Neden boyutlar sabittir? Şimdi buraya kadar anlattığıma göre diyeceksiniz ki ben işte buraya gelip bir eleman daha eklediğim zaman işte geldim kelime L koydum. Ondan sonra E koydum. Bakın boyutunu arttırıyorum, değil mi? Ve çalıştırıyorum. Evet. Bakın kelimeler boyutunu arttırdım. Sanki böyle bir bizde algı oluştu şu anda. Nasıl da boyutu sabit oluyor? İşte arttırıyorsun ya diyebilirsiniz. Ama durum şu. Aslında ben bu array'i yaptığım zaman bu artık yeni bir array değil. Eski array değil. Çünkü gelip de ben buraya işte yeni bir şey ekledim. Ben bunu programı sonlandırmadan, yani gelip buraya yazıyorum aslında, bilgisayarı kandırıyorum gibi düşünün. Buraya gelip yazıyorum. Ancak bu şekilde olmuyor. Şimdi array'leri iki şekilde biz tanımlayabiliriz. Define etmek diyoruz buna. İki şekilde array'ler tanımlanır. Biri benim yaptığım gibi. Şimdi char array değil de biz olayımıza sıfırdan başlayalım ve integer tipinde array oluşturalım ve bu iki kullanım, iki tanımlama şeklinde görmüş olalım. İlki neydi? Integer köşeli parantezlerimi açıp onun bir array olduğunu belirtiyordum. Ve ne diyelim? Bir sınıftaki öğrencilerin not ortalamasını tutacak olayım, tamam mı? Not ortalaması eşittir deyip ne yapıyorduk? Süslü parantezler açıyoruz. Tabii ki her zaman noktalı virgülümüzü kullanıyoruz. Daha sonra da bunun içine virgülle ayırarak elemanlarımı not ortalaması birinin 5 olsun, birinin 3 olsun, diğerinin 4 olsun, 7 olsun. Her neyse. Bunlar farazi rakamlar. Ve bu bir bizim için not ortalaması dizisi oldu. Ne tipinde oldu? Integer tipinde ve içerisinde de haliyle integer tam sayı tipindeki verileri, değerleri tutuyor. Bu ilk kullanım şekli. İkinci olarak ben integer tipinde bir array tanımlayacağım.
Geldim buraya. İşte notlar dedim. Eşittir. New diyorum. Int diyorum ve kapatıyorum. Bakın. Yine bir array tanımladım. Şu anda bana kızıyor. Neden kızıyor? Çünkü hemen üzerine gelecek olursak burada uyarının. Array initializer expected. Bu ne diyor? Yani array'i artık initialize et, başlat. Bu ne demek oluyor? Bunun da meali. Yani array'e bir boyut gir. Boyutsuz bir array yapamam ben. Bana bir ne kadar alan istediğini söyle. İşte bu en başta benim söylediğim array'in boyutunun sabit olma dezavantajını biz burada görüyoruz. Çünkü benim buraya bir boyut girmem lazım. Örneğin 10 elemanlı bir array oluşturacağım. Artık 10 sayısını girdiğim zaman, buraya boyutunu girdiğim zaman artık program kızmıyor. Çünkü istediğini vermiş oldum ona. İki şekilde de array tanımlamış oldum. İlkinde ben zaten değerleri ona baştan verdim. Ve boyutu zaten belli. Buraya gelip arttırsam da bunun boyutu zaten yine belli. Az önce 4 elemanı varken şu anda 5 elemanı var. Bu 5 elemanlı bir array. Değişmiyor aslında. O değiştiriyor gibi düşünmeyin bunu. Ben buraya gelip eklediğim zaman bu artık 6 boyutlu bir array. Gelip de ben bunu program çalışırken işte array'e şunu da ekle gibi bir komutum yok. Öyle bir şey olmadığı için array'lerin boyutları sabit. Bakın burada 10 boyutu olan, yani böyle söylemek de yanlış, 10 elemanı olan bir array tanımladım. Ve bitti artık bunun 10 elemanı var. Ben 3'ünü de kullansam, 5'ini de kullansam aslında program kendine 10 elemanlık bir yer ayırıyor ve bizim o kullanmıyor gibi gördüğümüz kısımlara da default olarak değerler atıyor. Şimdi biz bunun içerisindeki değerlere bakacağız, tamam mı? Şu anda hiçbir şey yapmadım. Array sanki boş gibi duruyor. Ama biz ne dedik? En başta işte RAM'imize gelip de bu değerler tutulduğunu söyledik. İşte bir tane tam sayı tanımlasaydım eğer ben işte integer a eşittir 5 dedim. Bu gelip RAM'de tutuluyordu değil mi? Array'de de aynı şekilde o array'in RAM'de bir yeri var. Size işte 10 elemansa 10 elemanlık bir yer ayırıyor ve sizin için orayı tutuyor, bekliyor yani. Böyle düşünebilirsiniz. Şimdi ben bunu ekrana yazdırmak istiyorum. Az önce char'ı direkt yazdırabiliyordum ama bakın burada ne olacak? Tekrardan system out print ln'i yazıyorum ve notlar dediğim zaman buradaki array'imizi, boş olan array'imizi ekrana yazdırmaya çalışacağım. Bakalım ne gibi bir sonuç göreceğiz. Çok alakasız bir sonuçla karşılaştık. Şuraya bakın, yorum satırı olarak bunu yazalım. İşte i at 58 bilmem gibi bir değer veriyor bize. Anlamlı bir şey değil. Bu nedir? Bu array'in aslında adresidir. Bu böyle bir şekilde etiketleyip array'i orada tuttuğunu düşünün. Bize array'in içerisindeki değerleri vermiyor. Peki biz array'imizi nasıl ekrana yazdıracağız? Java'da sınıfları konuşmuştuk. En azından öğrenmesek de sınıfların ne olduğunu biz scanner sınıfında kullanmıştık ve burada aslında main sınıfını oluşturuyorduk. Biz bunları defalarca söyledik. Bu sınıfa ait, bakın class'la biz sınıflar oluşturuyorduk ve bu sınıfa ait bir main metodu var ve bu metodun içerisinde aslında yaptıklarımızı yapıyoruz. Bu yüzden sınıflar deyince umarım hepinizin kafasında bazı şeyler canlanıyordur.
Yeni bir sınıf göreceğiz burada. Array'leri konuşuyorsak haliyle array ile alakalı bir sınıf olacak burada da. Arrays diye bir sınıf var arkadaşlar. Bakın, array sınıfımız var ve arrays sınıfımız var. Arrays nokta deyip toString. Tamam, böyle bir yapımız var. Bunu da yoruma alalım. Arrays nokta toString, yani array sınıfına ait toString metodu. Bizde ne vardı? Main sınıfımıza ait main metodu. Yabancı değiliz biz bu kavramlara. Arrays diye bir sınıf var. Java'nın hali hazırda bize sunmuş olduğu bir sınıf. Array'leri kontrol etmemize yarıyor. Güzel araçları, güzel metotları var. Zaten tekrardan bakın yazalım. Arrays diye yazıp nokta koyduğumuz zaman işte burada bir sürü metotlar sıralanıyor. Gördüğünüz gibi sort var, binary search var, copy of, compare, equals gibi İngilizcelerinden de çıkarabilirsiniz ve burada da gelip işte ne döndürdüğünü, bu metodun size ne döndürdüğünü, işte boolean, double, integer gibi değerlerini de gösteriyor. Peki biz bunu niçin kullanacağız şimdi? Biz direkt array'i gelip de buraya yazdıramıyoruz. Evet, char'da bu mümkündü. Karakter dizisini ekrana yazdırabiliyorduk. Zaten string gibi karakter ifadesi olduğu için ekrana yazdık, onu gördük. Ama integer bir array'i gelip de buraya yazdırdığımız zaman sadece array'in o etiketini, adresini görüyoruz. Array'i yazdırmak için bunu siliyorum. Arrays nokta toString, yani string'e dönüştür demek bu Türkçe olarak. Gelip buraya notları artık koyabilirim. Çünkü içerisine bir array alıyor bu metot. Şu anda çalıştırdığım zaman bakın array'in elemanlarını görüyorsunuz. Ne dedik? Ben burada array'e herhangi bir eleman verdim mi? Hayır, vermedim. Ama bakın biz ekranda 0, 0, 0, 10 tane 0 görüyoruz. Java ne yapıyor? Siz boş bir array oluşturduğunuz zaman aslında boş bir array oluşturmuş olmuyorsunuz. Çünkü Java'da böyle boşluk hiçliği düşünmek zor. Bu biraz daha felsefik bir şey. Size default olarak Java'nın hiç diye sayabileceği, nitelendirebileceği, kendi belirlemiş olduğu default'ta sıfır değeri var integer'lar için. String'de ise bu null'dur. Hadi bir de onun örneğini yapalım. String tipinde bir array oluşturalım. Array için köşeli parantezlerimi yazıyorum. Ve kelime diyeceğim yine. Kelimeler diyelim hatta. Eşittir new string. Bu da neydi? Bu şekilde sabit bir array oluştururken ki kullanım tipiydi. Az öncekinin örneğinin aynısını yapıyorum. 5 tane eleman olsun. Kapatıyorum. Bakın. Bir de şimdi gelip bunun kopyalayıp buraya kelimeler diyeceğiz. Hatta bunu tamamen yorum satırına alalım. Çalıştıralım. String veri tipinde ise boş diye nitelendirdiğim şey aslında default olarak null, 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 null. Yani null koyuyor. Biz boş diye nitelendiriyoruz ancak program eğer siz hiçbir eleman koymadıysanız null olarak koyuyor. Peki biz array'e nasıl eleman vereceğiz böyleyse? Şu şekilde vereceğiz. Tekrardan bu sefer bunu yorum satırına alıp burayı açalım.
Ve şurada şu işlemleri yapalım. Şimdi array'in ilk elemanına erişmek istiyorum. Biliyorum çok uzun bir video oldu. Ama sakın atlamayın. Çünkü bunları öğrenmek gerekiyor. Array uzun bir konu. Veri yapılarında, algoritma analizinde de sık sık kullandığımız, başvurduğumuz ve testlerimizde yaptığımız bir araç kendisi. Şimdi array'e eleman eklemek dedik. Hatta onu da yorum satırına yazalım. Array'lere eleman ekleme ve elemanlara erişme. Şimdi öncelikle array'imize şuradaki, bakın şu da bir array'di sonuç olarak. Bu ikisi de sadece kullanım şekilleri. Başta ben buna elemanlarını vererek tanımladım. Burada ise sadece 10 elemanlı bir array'imin olacağını belirledim. Burada da new kullanıyorum. Siz new kullandığınız zaman aslında bir nesne oluşturmuş oluyorsunuz. Dediğim gibi size RAM'de o nesne oluşturmuş bekliyor oluyor. Siz de bu değerleri oraya koyuyorsunuz gibi şimdilik kafanızda canlandırabilirsiniz. İşte new scanner deyip o sınıftan da bir nesne oluşturuyorduk. Bu yüzden yine gördüğünüz yabancı değilsiniz bu kavramlara. Şimdi ben bu not ortalaması array'imin ilk elemanı olan 5'e erişmek istiyorum. Bunu şu şekilde bir sintaksı var. Gelip buraya not ortalamasının yine köşeli parantezlerimi açıp 0. elemanı. Çünkü ne anlattım ben buraya? Hatta bunu silelim. Ekrana yazdıralım. Not ortalamasının köşeli parantezlerimi açıyorum ve 0. elemanı diyorum. Şunu da silelim. Evet, ilk elemanına erişmiş oldum. Çünkü dediğim gibi bizim ilk eleman dediğimiz array 0. indeksten başlıyor ve 1. 2. 3. indeks olarak gidiyor. Elemanlara bu şekilde erişiyorum. İlk eleman için de 0'ı kullanıyorum. Peki birinci elemana, yani ikinci elemana erişmek için 1'i yazıyorum ki oradaki indeks 1 oluyor çünkü. Tekrardan programımız çalışsın. 3. Böyle şekilde gidiyor. Eğer siz son elemana erişmek istiyorsanız 0, 1, 2, 3, 4 ve 5 yazdığımız zaman aslında 6. elemana erişmiş oluyorum. Tekrardan çalıştıralım ve pekiştirmiş olalım. Gördüğünüz gibi son eleman. Peki ben buraya gelip normalde 6 elemanlı bir array'im var. 7 yazsam. 7 yazsam ne olur? Çok güzel bir hata alırız. Index şuradaki array index out of bound exception alıyoruz. Yani bu da siz array'in kapasitesi dışarısında bir değer yazdığınız için ve o var olmadığı için bu hatayı alırsınız her zaman. Siz diyor 6 bu elemanı olan, uzunluğu 6 olan bir array'de 7. indeksi arıyorsunuz. Ancak bu mümkün değil diye bizi program uyarıyor. Hata almak güzel bir şey.
Şimdi bir array'e nasıl eriştiğimizi bu şekilde görmüş olduk. Ve aynı mantıktan aslında biz gelip array'lerimize, yani bu boş olan array'imize elemanları koyabiliriz. Şimdi ben gelip notlar 0 dediğim zaman notların ilk elemanı, notları biz ekrana yazdırmıştık ve ne gördük? 0 0 0, çünkü boş. Default olarak Java onlara 0 veriyor. Notların ilk elemanına ulaşmak için 0 diyorum ve ben bunu artık yeni bir değer vermek istiyorum. Artık buna 5 yazmak istiyorum ve tekrardan ekrana array'imi yazdıracağım. Bunu da nasıl yapıyorduk? System out println diyoruz ve array sınıfının toString metodunu kullanarak bu metodun bizden istediği bir array'i ona veriyoruz. Hangi array'imi vereceğim? Notlar array'imi verip ekrana yazdıracağım bu array'i. Şimdi ne oldu? İlk elemanı gelip 5 ile değiştirmiş oldum. Bunun gibi tek tek gelip işte notlar 1 deyip daha sonra bunu işte 3 değerine atayabilirim. Ondan sonra bunu kopyalayıp işte 2'ye 9 verebilirim. 3'e de 8 verelim. Bu şekilde elemanlarını değiştiriyorum ama diğer elemanlara dokunmadığım için onlar hala aynı kalıyor. Tekrardan çalıştır. Evet, bizim verdiğimiz o elemanlar değerleri değişiyor. Peki gelelim array'in diğer dezavantajlarına. Ben array'in aslında şu anda ekleme yapmadım. Array'e herhangi bir ekleme yapmadım. Sadece var olan değerin yerine farklı bir değeri buna yaptım. Ki biz bunu zaten normalde işte herhangi bir array dışında bir integer değer tanımladığımız zaman önce 5 veriyordum. Daha sonra gelip a eşittir 7 de diyebilirim. Değil mi? Burada a'nın değeri 5 iken burada 7 oluyor, değişiyor. Bu aynı mantıkta gidip o array'in oradaki değerini değiştiriyorsunuz. Ama array'e yeni bir eleman eklemiyorsunuz ya da array'den yeni bir eleman çıkarmıyorsunuz. Array'de böyle bir özellik yok maalesef. Ve bu array'lerin eleştirilen bir yönü. Peki array'ler bu yönleriyle dinamik değildir, esnek değildir. Ama bizim bu tarz şeylere ihtiyacımız varken Java yine bize bunlar için de hazır sınıflar sunuyor, hazır metotlar sunuyor. Bunun yerine işte array listleri kullanabilirsiniz, listeleri kullanabilirsiniz ki ilerleyen videolarda zaten biz bu dezavantajı diğer sınıflarla nasıl kaybımızı kapatıyoruz bunu göreceğiz. Bu yüzden bugün sadece bu array'lerin bu özelliklerini bilsek bizim için yeterli. Array'den elemanları silemiyoruz, elemanları ekleyemiyoruz, eleman çıkaramıyoruz dedik ama var olan değerleri değiştirebiliyoruz ve özet geçmek gerekirse array'lerin boyutları sabittir. Siz bir array'in, evet, peki şunu bir düşünelim. Bir array'in elemanı nasıl arttırırım o zaman yine bu kadar sebep varken? Şöyle olur. Sizin işte bu array'iniz var ya, 5 var, 3 var, 9, 8 ve gerisi 0. Siz 15 elemanlı yapmak istiyorsanız bu array'deki değerlerinizi herhangi bir geçici havuzda tutarsınız. Daha sonra 15 elemanlı yeni bir array oluşturursunuz ve sonra o elemanın, o array'in elemanlarını tek tek bu havuzdan alıp oraya taşırsınız. Aslında aktarmış olursunuz.
Ne olur? 15 elemanlı bir array'iniz olmuş olur. Ama artık bu ikisi aynı array değil. Yeni bir array oluşturmuş olursunuz. Ya da array'in boyutunu küçültmek istiyorsunuz. Daha küçük bir array oluşturursunuz. Sonra eski array'inizdekilerini geçici bir havuza toplarsınız. Oradan ihtiyacınız olanları tekrar bu yeni array'in içerisine yerleştirebilirsiniz. Bu mantıkta array'ler çalışıyor. Şimdi tekrardan bir rehberimize dönelim ve anlatmadığımız bir şeyler var mı diye kontrol edelim. Artık array'lerin ne olduğunu biliyoruz. Belli bir veri tipindeki birden fazla değeri tutabilecek değişkenlere array diyoruz. Aslında bunlar nesnelerdir. Bu şekilde örneklerini, array'lerin elemanlarına erişmeyi de gördük. Onları var olan bir değeri manipüle etmeyi de öğrendik. Onları değiştirebiliyoruz. Array'in uzunluğu. Zaten biz hata aldığımız zaman array out of index out of bound exception hatasını aldığımız zaman gördük ki array'lerin belli bir uzunluğu var ve bu da İngilizce'de length ile ifade ediliyor. Şimdi bu 3, 6 elemanlı bir array olduğu için bunun length'i, bunun uzunluğu 6'dır. Ve bunu da yazdırmak için aslında herhangi bir şekilde yine ekrana ben bunun uzunluğunu yazdıracağım. Tamam mı? Şurayı siliyorum. Buradaki notlar değil de şu not ortalaması array'imiz vardı ya 6 elemanlı. Bunun uzunluğunu ekrana nasıl yazdıracağım? Notlar nokta length diyoruz. Bu zaten hazır bir özellik olarak geliyor. Bak, nokta koyduğunuz zaman length burada size integer bir tam sayı bir değer döndüreceğini de gösteriyor. Bunu seçiyoruz ve daha sonra programı çalıştıralım. Bakalım ekranda ne yazacak? Notlar değil. Özür diliyorum. Çünkü bakın bu 10 elemanlı. Notlar 10 elemanlıydı. Not ortalamasına bakacağız biz. İkisi de bir array olduğu için sıkıntı yok. Not ortalaması nokta length deyip 6 sonucunu görmüş olduk. Yani bu nokta length ifadesi bize array'lerin uzunluğunu veriyor. Ki uzunluğunu bilmek de önemlidir. Kullanıyoruz bunu for döngüleri içerisinde, if else yapıları içerisinde kullanabiliriz. Evet, şu anda array'lerle giriş seviyesinde olacak anlatabileceğim şeyler bu kadar. Videomuz süresi de gayet uzun ama array'ler konusu için değer. Hatta yeter mi yetmez bile biz bununla alakalı birçok örnek çözeceğiz ve projelerde yapıyor olacağız. Ve böylelikle array'leri de bundan sonraki 2-3 videoda bitirdikten sonra artık metotlar ve sınıflara yavaştan geçebiliriz arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Uzun bir video, belki anlatmadığım yerler vardır. Sürçülisan ettiysek affola. Biz de tabii gözümden kaçan şeyler olabilir. Bunları yorumlarda belirtirseniz eksiklerimizi kapatmak adına yeni videolar çekebiliriz. Sıkıntı yok yani, iletişim kurduğumuz sürece videolarımızın devamı gelecek, emin olun. Teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcaklı günler diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.